Herkese merhaba çocuklar. Bu dersimizde verilmeyen toplananı bulma yöntemlerini işleyeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, bizim bir kırtasiyeye gittiğimizi düşünelim. Bu kırtasiyeden bir adet makas, bir adet de defter aldık. Ve sonuç olarak bu iki ürünün toplam fiyatı otuz beş T L olsun. Peki defterin fiyatı yirmi T L olduğu zaman makasın fiyatı kaç T L olur? Bunu bulacağız. Çocuklar, burada iki tane yöntemimiz var. Birinci yöntemimizde eğer ben otuz beş T L'den toplam ürünün, iki ürünün toplam fiyatından defteri çıkartırsam makasın fiyatına ulaşırım burada olduğu gibi. Yapalım eğer o halde otuz beşten e, defterin fiyatı kaç T L? yirmi T L. yirmiyi çıkartırsam beşten sıfır çıkarsa beş kalır. üçten iki çıkarsa bir kalır. Demek ki makasın fiyatı on beş T L'ymiş. Peki diğer yöntemimiz ne? Çocuklar, diğer yöntemde ise tek tek makasın fiyatının rakamlarını bulmak. Ne yapacağız bunu? Birler ve onlar basamağı var. Eğer varsa yüzler basamağı var mı? Toplamda yüzler basamağı olmadığı için burada yüzler basamağı yoktur diyoruz. Mantığımızı kullanıyoruz burada. Şunu yapacağım. Eğer ben sıfır ile hangi sayıyı toplarsam burada birler basamağında beş sayısına ulaşırım. Düşünelim. sıfır ile kaçı toplarsam beşe ulaşırım ben? beş, beşi toplarsam değil mi? Demek ki makasın fiyatının birler basamağı beş olması gerekir. Peki onlar basamağını da bulalım. Onlar basamağını da bulacağım. Peki iki ile ben hangi rakamı toplarsam üçe ulaşırım? iki ile biri toplarsam ben üçe ulaşırım değil mi? iki, bir daha üç yapar. Diğer bir yöntemimiz ise bu şekilde çocuklar. Gelin bunları örneklerle pekiştirelim. Ne yapıyordum? Toplamdan verileni çıkartıyordum, verilmeyeni buluyordum. Yapalım o halde. yetmiş sekizden kırk beşi çıkartıyorum. sekizden beş çıkarsa üç kalır. Geriye doğru sayıyorduk çıkartmada. yediden dört çıkarsa kaç kalır? Yine üç kalır. Sonuç olarak buraya gelmesi gereken sayı otuz üç sayısı. Burada ne yapıyorum? Yine aynısı. Verilen toplamdan toplananı çıkartıyorum ve verilmeyeni buluyorum. yüz yetmiş sekizden altmış beşi çıkartırsam buradaki sayıyı bulurum. sekizden beş çıkarsa top, e, çıkartmayı da hatırlamış olalım. sekizden geriye doğru beş sayıyoruz. yedi, altı, beş, dört ve üç. Demek ki buraya üç gelmesi gerekir. yediden altı çıkarsa bir kalır. birin altında çıkartacak sayı olmadığı için hop aşağıya düştü. Demek ki buraya yüz on üç sayısının gelmesi gerekir.
Gelin buradaki işlemi ise tek tek rakamları bularak yapalım. Peki yapalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağımız var. Peki ben beş ile bu sayının, verilmeyen sayının birler basamağındaki hangi sayıyı toplarsam, yani burada hangi sayı olursa sonuçta dokuz sayısına ulaş, ulaşırız. beş ile hangi sayıyı toplarsak dokuz sayısına ulaşırız. Peki ileriye doğru sayalım o zaman dokuza kadar. Yani beşten başlayarak altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç topladım? dört topladım. Demek ki buraya dört gelmesi gerekir. Gelin buradakini de yapalım. üçün üzerine ben kaç eklersem dört olur. dörde kadar sayalım üçten sonra. üç, dört. E bir olması gerekirmiş demek ki buradaki rakam. Peki ben birin üzerine kaç eklersem üç olur? birin üzerine üçe kadar sayalım. iki, üç. Demek ki ben buraya iki yazarsam ben iki ile biri topladığım zaman üçe ulaşırım demek oluyor. Bu şekilde de siz verilmeyen toplananı bulabilirsiniz tek tek rakamları bularak. Örneklerle devam edelim dersimize. İlk önce burada ne yapacağız? Verilen toplanandan, yani toplanan sayıdan verilen toplananı çıkartırsam verilmeyeni bulurum. Ne yapıyoruz? Aşağıdan yukarıya çıkartıyoruz. Verilmeyeni buluyoruz. beş yüz seksen sekizden iki yüz altmış beş sayısını çıkartacağım. sekizden beş çıkarsa üç kalır. sekizden altı çıkarsa iki kalır. beşten iki çıkarsa üç kalır. Sonuç olarak buraya üç yüz yirmi üç sayısının gelmesi gerekir. Sağlamasını yapalım. üç, beş daha sekiz, iki, altı daha sekiz, üç, iki daha beş. Demek ki buraya yazdığım sayı doğru. Gelin buradakini de rakamlarını bularak yapalım tek tek. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Ben bu sayının, verilmeyen sayının birler basamağındaki rakamı bulmak için ne yapıyordum? altıya ben kaç eklersem yedi olur diyordum. altıya kaç eklersem yedi olur. altı, yedi. bir eklersem yedi olur. Demek ki buraya bir yazacağım. Gelelim buraya. üçe kaç eklersem dokuz olur. üçe kaç eklersem dokuz olur. üçten başlayarak dokuza kadar sayalım. Ve aynı zamanda parmaklarımızı da çıkartalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Demek ki ben onlar basamağına altı yazarsam dokuz sonucuna ulaşırım. ikiye kaç eklersem dört olur. ikiye kaç eklersem dört olur. ikinin üzerine dörde kadar sayalım. üç, dört. Demek ki ben ikiye iki eklersem dört sonucuna ulaşırım. Gelin buradakini de yapalım. sıfıra kaç eklersem sıfır olur. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı.
Sıfıra kaç eklersem sıfır olur. E, sıfıra sıfır eklersem sıfır olur değil mi? Evet. Demek ki birler basamağındaki rakam sıfır olması gerekir. dörde kaç eklersem yedi olur. dörtten yediye kadar sayalım. beş, altı, yedi. dörde üç eklersem yediye ulaşırım. Gelelim buraya. bire kaç eklersem dört olur. bire kaç eklersem dört olur yüzler basamağında. dörde kadar sayalım. iki, üç ve dört. Birden başlayarak sayıyorum. Zaten bir burada var. Demek ki buraya da üç rakamının gelmesi gerekir. Evet. Şimdi iki tane toplananın olduğu gibi üç tane toplanan sayının olması durumu da var çocuklar. Burada yap, yapacağımız işlem aslında yine aynı. Değişen bir şey yok. Sadece şunu yapıyoruz. İlk önce şu verilen iki toplananı toplayıp bunun ikisini kendi içinde toplayıp daha sonra kırktan yani toplanan sayıdan çıkartıyoruz. Nasıl yapacağız? Şu şekilde. on beş ile yirmiyi topladım. Sonuçta otuz beş çıktı. Demek ki bu iki sayının toplamı otuz beş yapıyormuş. Ben kırktan bu otuz beşi çıkartırsam buradaki kalemin fiyatını bulurum. E, çıkartalım. kırktan otuz beşi çıkartıyorum. E, ne yapar? beş yapar. Demek ki kalemin fiyatı beş T L'ymiş. Evet, örneklerle devam edelim. Ne yapıyordum? İlk önce bu verilen iki toplananı topluyordum kendi içinde. Toplayalım. on iki ve kırk üç. iki, üç daha beş yapar. bir, dört daha beş yapar. Ha, bu iki sayının toplamı elli beşmiş. Demek ki ben doksan beşten bu elli beşi çıkartırsam bu verilmeyen toplananı bulurum. Yapalım o halde. doksan beşten bu elli beşi çıkartıyorum. beşten beş çıkarsa sıfır, dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Demek ki buradaki sayım kırk sayısıdır. Peki tek tek bir sağlamasını yapalım. sıfır, iki daha iki, üç daha beş. Gördünüz mü? beş sonucuna ulaştım buradaki rakamda birler basamağında. dört, bir daha beş, dört daha dokuz yapar. Demek ki buraya yazdığım kırk sayısı doğru. Gelelim burada da aynısını yapacağız. Ne yapacağız? Verilenleri ilk önce kendi içinde bir toplayalım. on bir ve yirmi üçü topluyorum. bir, üç daha dört yapar. bir, iki daha üç yapar. Demek ki bu iki sayının toplamı otuz dört yapıyormuş. Bu seksen altıdan bu otuz dördü çıkarttığım zaman bu verilmeyeni bulurum. seksen altı sayısından otuz dört sayısını çıkartıyorum. altıdan dört çıkarsa iki kalır. sekizden üç çıkarsa beş kalır. Demek ki buradaki sayım elli iki sayısıymış. Gelin örneklerle devam edelim.
Şimdi ise şu yöntemi kullanalım çocuklar. Tek tek rakamlarını bulalım. E, burada da yapabiliriz aynısını. Yapalım o halde. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Bu verilmeyen sayının tek tek rakamlarını bulacağız. Ne yapacağız? Birler basamağından başlayarak ilk önce bir toplama işlemini yapalım. iki, beş daha yedi yapar. Bu iki sayının toplamı yediymiş. Ha, ben yediye kaç eklediğim zaman dokuz sayısına ulaşırım? E demek ki buraya ben iki yazarsam, iki yazarsam dokuz sayısına ulaşırım bu şekilde. Demek ki buraya iki gelmesi gerekir. E ben verilmeyen sayının birler basamağındaki rakamı buldum. Onlar basamağındaki rakamı bulalım bu sefer. bir, dört daha bu iki sayının toplamı beşmiş. E ben altıya, yani bu iki sayının toplamı beş. Buraya öyle bir sayı yazmam, yazmam lazım ki altı sayısına ulaşayım. E beşe kaç eklersem altı sayısına ulaşırım? beşe bir eklersem altı sayısına ulaşırım. Demek ki onlar basamağına bir gelmesi gerekir. Gelelim yüzler basamağına. bir, bir daha iki. Ya ben bu ikiye öyle bir sayı eklemeliyim ki üçe ulaşsın. Ne olması gerekir? bir, bir daha iki. Ben buraya bir yazarım ki üçe bu şekilde ulaşırım. Çünkü bir, iki ve üç. Aynı bu şekilde üçe ulaştım. Gelin bunu da diğer bir yöntemle yapalım. Ne yapacaktık ilk önce? Verilen bu iki sayıyı topluyorum. yüz iki ile iki yüz elli iki sayısını kendi içinde toplayıp bu iki sayının toplamını bulalım. iki, iki daha dört, sıfır, beş daha beş, bir, iki daha üç yapar. Demek ki bu iki sayının toplamı üç yüz elli dört sayısıymış. Ha, peki verilmeyeni nasıl buluyordum? Bu toplanan toplam sayıdan bu iki sayının toplamını çıkarttığım zaman ne yaparım? Verilmeyeni bulurum. beş yüz seksen altıdan üç yüz elli dört sayısını çıkartmam lazım. altıdan dört çıkarsa iki kalır. sekizden beş çıkarsa üç kalır. beşten üç çıkarsa iki kalır. Buraya demek ki iki yüz otuz iki sayısı gelmeli. Örneklerimizle devam edelim. Gelin bunu da tek tek rakamlarını bularak yapalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Bakıyorum burada birler basamağına gelmesi gereken sayıyı bulacağım ilk. sıfır, beş daha beş yapar. beşe ben öyle bir sayı eklemeliyim ki buradan altı sayısına ulaşsın. beşe hangi sayıyı eklersem altıya ulaşır? bire eklersem değil mi? Çünkü saydığım zaman beşten sonra beş, altı. Ben buraya bir yazarım ki altı sayısı olsun birler basamağının toplamı bu üç sayının. Evet, onlar basamağına geçelim. bir, dört daha beş. E ben bu beşe hangi sayıyı eklersem yine altıya ulaşsın? E yine bire eklersem altıya ulaşır.
Gelelim buraya. beş, bir daha altı. E ben bu altı sayısına hangi sayıyı eklersem yediye ulaşır? E yine bir eklersem altıya yediye ulaşır. Demek ki yüzler basamağı da bir olması gerekir. Demek ki buradaki sayı yüz on bir sayısıymış. Diğer yöntemle de yapalım bunu. Ne yapıyorduk? İlk önce bu iki sayıyı topluyorduk. Ya toplayalım. beş yüz on, yüz kırk beş. sıfır beş daha beş yapar. bir dört daha beş yapar. beş bir daha altı yapar. İkinci yolum neydi? Yani ikinci adımda ne yapıyordum? Bu iki sayının toplamını ne yapıyordum? yedi yüz altmış altıdan çıkartmam lazım. Toplanandan, yani toplamdan çıkartmam lazım. yedi yüz altmış altıdan bu iki sayının toplamını altı yüz elli beşi çıkartıyorum. altıdan beş çıkarsa bir kalır. altıdan beş çıkarsa yine bir kalır. yediden altı çıkarsa yine bir kalır. Gördünüz mü? Yine aynı sonuca ulaşabildim. Buradaki işlemi de yapalım birlikte. Ne yapalım? İlk önce rakamlarını bulma yöntemini kullanalım. Birler, onlar ve yüzler basamağı. Bakıyorum sekiz sıfır daha sekiz yapar. Hmm, bu iki rakamın toplamı sekiz. Ya burada dokuz var buradaki birler basamağında. E ben, ben ne yapmam lazım peki burada? Ya bu sekize öyle bir sayı ekleyeyim ki dokuz olsun. Ha, demek ki buradaki birler basamağına bir eklersem sekiz, dokuz. Bakın bir eklediğim zaman dokuza ulaşabiliyorum. Demek ki bu sayının, verilmeyen sayının birler basamağına bir gelmesi gerekir. Buraya gelelim. iki, sıfır daha iki yapar. Ha, ikiye ben öyle bir sayı burada eklemeliyim ki onlar basamağında üçe ulaşsın. iki, üç. Ha, buraya da bir yazmam gerekir. Bakın iki, sıfır daha üç, bir daha iki, sıfır daha iki, bir daha üç yapar. Demek ki buraya da bir gelmesi gerekir. Gelelim yüzler basamağına. beş, üç daha sekiz. Hmm, beş, üç daha sekiz. Aa, burada da sekiz var. Ne yapacağım o zaman? Demek ki buranın yüzler basamağı yokmuş. Yüzler basamağında sıfır varmış. Demek ki buradaki sayı on bir sayısıymış. E diğer bir yöntemle bu işlemin bir sağlamasını yapalım. Ne yapıyordum? İlk olarak bu iki sayının toplamın, toplamını buluyordum. Yani üç yüz ile beş yüz yirmi sekizi topluyordum ve bu toplamdan sekiz yüz otuz dokuzu bu toplamdan çıkartıyordum. Evet, bulalım. sıfır sekiz daha sekiz yapar. sıfır iki daha iki yapar. beş üç daha sekiz yapar. Ne yapıyordum? Buradan toplamdan bu iki sayının toplamını çıkartıyordum. sekiz yüz otuz dokuzdan sekiz yüz yirmi sekizi çıkartıyorum. dokuzdan sekiz çıkarsa bir kalır. üçten iki çıkarsa bir kalır. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Bakın gördünüz mü? Yine aynı sonuca ulaşabildim.
Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.